Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde milletvekili olarak görev yaptığım süre içerisinde Türkiye'yi temsilen Avrupa Konseyi Parlamenter Meclisi'nde de dört yıl görev yaptım eş zamanlı olarak. Bu süre içerisinde yabancı parlamenterlerle de e, güzel diyaloglarımız, ilişkilerimiz oldu. Ülkemizin menfaatlerini e, savunabilme noktasında, onlara ülkemizin e, politikalarını anlatabilme noktasında. Egidijus Vareikis de bunlardan bir tanesiydi. Litvanyalı parlamenter, deneyimli bir parlamenter ve şu anda hala da hem Litvanya Parlamentosu Seimas'ta hem de Avrupa Konseyi Parlamenter Meclisi'nde üyeliği devam ediyor. Egidijus Vareikis'le iki bin on sekiz yılı Nisan ayında Azerbaycan Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde beraber müşterek görev yaptık. Bu görev esnasında kültürel faaliyetlerden de mevzu ve sohbet açılınca kendisinin şiirle ilgilendiğini, şiir yazdığını ifade etti. Ben de kendi duygularımı ve şiirlerimi paylaşınca e, müşterek bir e, şiir kitabı yazma fikri e, işin esasında Egidijus Vareikis'ten geldi. Onun Karvelide isimli kırk dört şiirden e, müteşekkil olan şiirinde, şiir kitabında e, bir takım anahtar kelimelerle kendi özgün kültürümüzü yansıtan e, özgün şiirler e, yazdım ve bu şiirleri müştereken bir e, Karvelide ve Kelebekler adı altında bir şiir kitabında e, basıma sunduk. Güzel bir eser oldu. En azından Türkiye ile Litvanya arasında kültürel faaliyetlere katkı sunacağını e, düşündüğüm ve keyifle e, yazmış olduğumuz, e, hazırlamış olduğumuz bir eser. İnşallah ön sözde de söylediğimiz gibi okuyucularımızda bir iz bırakır. E, ben teşekkür ediyorum. Emeği geçen, katkısı olan herkese de şükranlarımı sunuyorum. Vatana ihanet yaşandı on beş Temmuz gecesi. Allah Allah oldu şehadete koşanların hecesi. Dünya Türk milletinin destanına şahit oldu. Meydan ve sokaklar nice kahramanla doldu. Darbecilerin tankları masum insanları ezerken, semalarda hainlerin kullandığı F on altılar gezerken, liderin görüntü ve sesiyle coştuğu bu aziz millet, Türk milleti esarete gelmez, asla çekmez ki zillet. Gecenin yiğitlerinden Aksakallı Paşa verdi emir, Anadolu'dan çıkan bir kahramandı Ömer Halis Demir. Tereddütsüz darbeci Semih Terzi'yi alnından vurdu, adeta haykırdı, De vermem bu cennet yurdu. Darbecilerle çatışmalar gün doğana kadar sürdü. Esarete boyun eğmeyen ülkem elbet yine hürdü. Ey hainler, bilin ki bu aziz millet asla dize gelmez. Vatan için can veren şehitler ölmez, şehitler ölmez.
Güzelmiş.